Merhabalar, ben Çetin Sarvan. Kässbohrer Tırsan Şirketler grubunda Akdeniz ülkelerinden sorumlu satış koordinatörüyüm. Daha önceki geçmiş 5 senemde de şirketin ürün yönetiminden sorumluydum. Dolayısıyla bugün sizlere Hannover Show'undan ürünlerimizi ve yeniliklerimizi bahsetmek istiyorum şirketimiz adına. Şu anda biz Hannover'de Hall 27'deyiz. E11 standımızdayız. Geçmişte kullanmış olduğumuz standımızda tekrardan yer aldık. Yine yeniliklerimizle beraberiz. Bu sene 9 adet yeni ürün lanse ediyoruz şirketimiz olarak ve bunlardan biriyle de tekrardan bir geleneğimiz olarak inovasyon ödülümüzü aldık. Ailecek çok mutluyuz. Hem de ülkemiz için bu katma değerli ödülleri de getirme adetimize devam ediyoruz. Sizlere kısaca standımızdan ve ürünlerinden bahsedeceğim. Öncelikli olarak en büyük Avrupa trendlerinden ve dünya trendlerinden biliyorsunuz karbon emisyonları ve çevrecilik. Biz burada Kässbohrer şirketimiz olarak bu trendlerde intermodalitenin peşinden gidiyoruz ve bu konuda şu anda Avrupa'da lider konumdayız. Bir örneğinle bahsedeceğim. Altta görmüş olduğunuz aracımız geçmişte zaten 2018'de inovasyon ödülü almış olan sekizgen şasi yapısına sahip yeni nesil konteyner şasimiz. Şu anda Kässbohrer şirketinde tüm ürün ailemizi bu şasi tipiyle değiştirdik ve 2023 yılının başından itibaren hatlarımızdan, fabrikamızdan inecek tüm araçlar bu merkezi şasi ve sekizgen yapıyla beraber inecektir. Bu bize neyi sağladı? Birincisi kullanım kolaylığı, geçmişte yaşanan kullanım zorluğu olan bölgelerde uzamalardaki tıkanıklıklar, işte insan gücünün açmaya yetmemesi, operasyon problemleri gibi şu anda yapmış olduğumuz bu patentli dizaynla, altını çizerek söylüyorum, şu anda hiçbir operasyon zorluğu yaşanmadan bakım kolaylığıyla birlikte müşterilerimiz daha hafif araçlar alarak devam edecekler. Burada hem ağırlık kazancı sağladık hem de kullanım kolaylığı. Yine üst tarafta göreceksiniz, heybetli bir şekilde standımızda sergiliyoruz. Swap body araçları şu anda Avrupa'da giderek artan bir trend olan tren taşımacılığına uygun 45 fit uzunluğunda. Bu aracımızın özelliği geçen sene lanse ettiğimiz coil taşıma, yani çelik rol taşıma. Şu anda bunu üretebilen tek şirketiz. Önemli olan bunu söyleyebilirim. Bu uzunlukta 7 tonluk forklift kapasitesiyle 30 tonluk çelik rolsü taşıyabilen yegane ürünlerden bir tanesidir. Bunlarda da özellikle İtalya'dan başlayan tren rotalarında Avrupa'ya hizmet etmek üzere müşterilerimizle buluşturuyoruz.
Bir başka yeniliğimiz City aracı. Araçlar uzarken kuzey ülkelerinde başka bir trendde şehir içi taşımacılıklarında araçların kısalması ve manevra yeteneklerinin artması. Burada göreceğiniz üzere tamamen şehir içi distribution dediğimiz, yani paket dağıtımıyla alakalı kısaltılmış 10 metre, 11 metre, 12 metre farklı versiyonlarla tek dingilli, iki dingilli ve trideck dediğimiz dümenlenebilen mekanik dümenlemeli akslarla beraber şehir içerisinde tüm manevraları yapabilecek, herhangi bir regülasyon problemi yaşamayan, aynı zamanda en hızlı şekilde arkasındaki tail lift ile yükünü boşaltıp herhangi bir ek makineye ihtiyaç olmadan hızlı bir şekilde farklı yerlere farklı yükler bırakacak bir şehir içi dağıtım aracı. Bunu da ailemize kattık. Bu araç kutu bir araçtır. Plywood dediğimiz ahşap panellerle güvenlik için döşenmiştir. Oldukça hafiftir ve sıklıkla Benelux dediğimiz Hollanda ve Belçika bölgesinde tercih edilmektedir. Bir başka trend ve yeniliğimiz, sadece Avrupa'nın güney ve bölgelerine hizmet vermiyoruz. İskandinavya'da bizim büyük pazarlarımız içerisinde. Karşınızda gördüğünüz bizim 66 metreküp silobasımız 4 dingilli bir araçtır. Özellikle aks aralık mesafesi, wheelbase buna göre ayarlanmıştır. 47 tona hizmet vermektedir. Normalde Türkiye regülasyonu 40 ton biliyorsunuz. Yüksek tonajlı taşımacılığa izin verilen İskandinavya için yapmış olduğumuz yüksek volümlü ve yüksek tonajlı araçlarımız. Bunun haricinde Kässbohrer sadece bu kadar değil. Gelen partnerlerimiz için ve ülkedaşlarımız için de belirtmek isterim. Dış alanımızda K49 bölgesinde şu anda en büyük inşaat alanını kurduk. Burada 4 farklı low bed'imizi ağır nakliyecilik için, aynı zamanda 2 adet de damper aracımızı sergiliyoruz. Bir güzel haber, Türkiye'de kullanılmamakla beraber Avrupa'da alüminyum tarım damperleri piyasasına da girdik. 50 metreküp, 60 metreküp tamamen alüminyumdan yapılmış ve tahıl taşımacılığı için kullanılan araçlarımızı da ailemize kattık. Sizleri bekliyoruz. Ülkemize çok selamlar. Burada sizleri temsil etmeye çalışıyoruz. Her zaman bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.